Çocuğum sürekli duvarları boyuyor. Birkaç defa ikaz etmeme rağmen beni dinlemiyor. Üstelik böyle bir yeteneği de yok. Resim gibi bir yeteneği de yok. <laughs> İkaz etmeme rağmen bana küstü. Ben bunu huyunu nasıl değiştirebilirim?
Zaten sizi biliyoruz, çocuğunuz inatçı, onu biliyoruz şeyden. Ya ben bu duvar, zaten genelde çocuklar anneleri babaları tarafından anlaşılmadıklarını hissettiklerinde bir hırçınlık, saldırganlık, kendini ifade etmek için başka şeyler seçiyorlar. Ve bunlar da genelde bizim ailelerde düzen, tertip çok iyi olacak, yani misafire iyi görünecek falan olduğu için ve çocuklar da anne babanın bu konuda hassas olduğunu bildiği için genelde de şey yapıyorlar işte. Ya duvar boyuyorlar ya da AVM'ye gittiklerinde ağlıyorlar. Şimdi annem babam toplumdan zaten çekiniyor, ben onu utandırayım, istediğimi yaptırayım diye. Burada çok şey oluyor. Bunu bir sonraki konuya bağlayabiliriz. Sınırlar gerçekten, bizim koyduğumuz sınırlar gerçekten gerekli mi? Mesela çocuğun duvarı boyamaması gerçekten gerekli mi? Yani duvar boyanmamalı mı? Ne diyorsunuz? Duvarlar kesinlikle boyanmamalı diyor musunuz? Yoksa diyor musunuz?
Bence boyamalı çocuk duvarları. Yani sonuçta temizlenir, boyayabilir, evet.
Boyayabilir, temizlenebilir.
Evet.
Çünkü çocuğun yaratıcılığı ve gelişimi bizim duvarımızın temiz olmasından daha önemli değil.
Tabii, tabii mutlaka, evet.
Evet. Ve genelde ben işte anne babalarla çalışınca evdeki kuralları yazdırıyorum. Bunlar gerçekten gerekli mi diye sordurduğumda yani %50'sinden fazlası aslında gereksiz oluyor. Onun için duvar boyamaya gelelim. Şimdi burada konumuz ne biliyor musunuz? Sınır çizmedeki temel amaç ne? Çocuğa güvenlik alanı sağlamak, çocuğun hayatına tahmin edilebilir bir yaşam sunmak, tamam mı? Çocuk güvenli ortamda istediği gibi keşfetmesini sağlamak. Sınırın amacı bu. Ama sınır nereye kayıyor biliyor musunuz? Anne babaların zihninde sınırlamaya kayıyor. Sınır çizmekle sınırlamak ayrı şeyler. Sınırlamak ne? Çocuğu engellemek. Mesela çocuk duvarı boyamak istediğinde şunu soracağız. Çocuğun ihtiyacı ne? Çocuk resim yapmak istiyor değil mi? Ve keyifli bir şey yapmak istiyor. Tamam. İlk önce şunu soracağız. Duvarı boyamak bizim için sakıncalıysa çocuğun bu ihtiyacını nasıl karşılayacağız? Bir defa alternatifler sunacağız. Karton yapar mısın, onu yapar. Çocuk hayır dedi. Duvarı boyamak istiyor dedi. O zaman anne baba olarak kendime soracağım ben. Duvarı benim korumam ne kadar önemli?
Çocuğumun gelişimi önemli ve çocuğumun gelişimi önemli. Ondan sonra çocukla diyeceğim ki sen duvarı boyamak istiyorsun. O zaman bir boyama duvarı belirleyelim birlikte. Nereyi istiyorsun? İstediği olabilir bence. Ne önemi var ki? Bir tane duvarı belirledik. Tamam, burası bizim boyama duvarımız. Buraya, buraya, buraya boyamıyoruz. Bunu boyuyoruz. Ne oldu? Sınırları çizdim mi? Çizdim. Çocuk ihtiyacının anlaşıldığını hissetti mi? Hissetti. Baba, anne çözüm sundu mu? Sundu. Bakın bu çocukta işte hırçınlık, şeylik olmaz. Sonra birlikte boyarsınız, birlikte temizlersiniz. Sonra bir sınır daha çizersiniz. 2 haftada bir bunu birlikte temizliyoruz. Bu ya temizlemezse sorusu gelebilir. Sonra detaylı gireriz ona. Biz çocuğumuzu sınırlandırmak istemiyoruz. Biz çocuğumuza sınır çizmek istiyoruz. Sınırlandırmada anne babanın ihtiyacı karşılanır. Sınır çizmede çocuğun ihtiyacı karşılanır. Sınırlamada güç vardır, kontrol vardır, itaat vardır. Sınır çizmede sıcaklık vardır, güvenlik vardır, anlayış vardır, işbirliği vardır, çocuğun ihtiyacı vardır. Bu sınır çizmekle sınırlandırmayı anladık mı? Tamam. Bir de ne istiyorduk? Sınırlar içinde kesinlikle özgürlük vereceğiz. Bunu yapmadığımız zaman özgürlüklerini sınırlandırıyoruz. Çocuk reaksiyon gösteriyor. Yine hırçınlık gösteriyor.